Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet. Bu akşam Güler Eymen'in yorganını yüzünü yıkatmış. Biraz da eskimişmiş.
Onu attık.
Onu attım diyor Güler. Yorganı biraz havalandırmış.
Güneşe serdim.
Ha, güneşte bayağı bir havalanmış. Şimdi de yorganın kenarlarını dikiyor. Nasip olsun inşallah bu sene şimdi havalar soğudu arkadaşlar artık. Seneye doğru e, havalar ısınınca bunu yeniden ben nasıl olsa yorgancıya güzel bir yüz diktireceğim. Çünkü bu yorgan en az var mı yirmi beş yıllık falan belki otuz yıllık yorgandır yani. Benim bu çocukluk yorganım benden Eymen'e geçti. Şimdi Eymen'in yorganı bu. Bu koyun yünü değil mi? Koyun yünü bu hataş gibi eder adamı. <laughs> Yani şimdi tüler dikme veya dikiyor şimdi. Hatırladım bir defa daha böyle diktin değil mi ulan?
Ben kendi yorganımı diktim.
Hı hı.
Kendi yorganımızı diktiydik.
Koyun yünü arkadaşlar.
Kışa doğru yine dikiyoruz Erkan onu da.
Neyi?
Bizim kendi çarşafımızı yıkadınız. Koku şey diyelim.
Hmm. Ya ne olur? Zaten bunlar, bunlar yorganları yıkayalım böyle kadın var mı böyle yıkatma ne var?
Ha?
Yıkayalım bu yorganları. Yıkanıyor mu bunlar?
Yorgan bununla mı?
Ha.
Bununla yıkanmıyor da şu, şunu çıkarız yıkatabiliyor musun bunu?
Onu çıkardın ha.
Ha.
Şu yüz yıkamıyor be diye ama üstüne, tabii üstüne kılıf şey yorgan çarşafı geçiriyorsun. Yorgan çarşafını değiştirip yıkatabiliyorsun. Ama şu kılıf dediğim gibi belki otuz senelik vardır. Ama da iyi. Ben şu
Tabii şimdi güzel öyle güzel şey kılıf yok değil mi?
hmm.
Eskiden daha güzel vardı.
Mesela bak.
Eskiden
Güllü güllü bak mesela kaç senelik. Bunu devamlı söylüyorum aynı şey de.
eskiden var ya
Bizim köyde Sara ablam dikerdi kahvecinin. Sara ablam ya.
dik, o yine gidik ha. Dikiyor erdici.
Dik, ya bilmiyorum ki dikiyorum devam ediyor mu? Kozalım şimdi hani kolay değil.
Ha, yaşlı gayrı.
E, köyde herkes mesela Sara ablamı götürdü ben. Hatırlıyorum çocukluğumda. O dikerdi köydeki bütün yorganları. Başka köyde yorgan diken yoktu, o vardı. Siz pazardan neyle, siz ne yaparınız? Hazır mı aldınız, siz de mi diktirdiniz? Var mı?
Ben böyle böyle diktir hazır olduk. Ben böyle kendi çarşafım vardı. Hani böyle göçüdüm.
Hmm.
Ne edeceğim? Altındaki beyaz yeri kirleniyor. Bunu ne zaman alırsan atıyorum makineye.
Yok sizin köyde böyle yorgan diken var mıydı?
Yok, ben görmedim.
Pazardan mı aldınız?
Pazardan aldım.
Hazır yorgan değil mi ya?
Aynen. Babam İstanbul'dan almış. Ben bebeğken daha duruyor diyordu anam.
Hmm. Gel bakalım efendi. Bu yorgan benim çocukluk yorganım. Bu yorganın kirasını vereceğim. Ha, değil mi? Bu yorganın hakkını öde.
Niye?
Benim yorganım, bebeklik yorganım ben bu.
<laughs> Yine ama.
Hemen ben bunda büyüdüm la.
Ne dedin?
Hataş, adam hataş gibi diyor. Isınıyorsun değil mi ama bu? Isınıyorsun değil mi bunda?
Bana serseniz ısınırım belki.
<laughs> Hiç kımıldamıyor bu hemen bunun altında. Hataş gibi yatıyor altında.
O zaman bana senin bir gün.
Kula inek bağırıyor. Saatim gel.
Bir kere de. De kaçta sardım ben onu?
Sabahleyin. dokuz saat. Saat kaç şu anda? sekiz mi?
Ay yok yedi.
Hatta yedi.
yedi mi? Ha tamam, daha var erken o zaman.
Baba. Maç için çok hazırlanıyorum.
Ha.
Saat yedi.
Tamam, daha iki saat var maça. Beraber izleriz yarın.
Yarın Perşembe.
Yarın Perşembe. Bir gün Cuma. Bir gün ne demek ular? Bir gün ertesi gün yani. Değil mi? Bir gün diyelim bizde. Ha ular. Sen bu işi başaracaksın. Ben de bu yana durayım da kızım iğne mine göre Allah.
Güneş.
Kızım onların karnı tok Elif. Çattı ikisi de.
Neydi le baba?
Demden pide varmış onu verdim.
Annem daha burada mı?
Dur canım daha annen şimdi daha yeni başladı kızım.
Ha, yeni mi başladı?
Sen ne iş görüyorsun?
Hemen de beraber oyun oynuyoruz.
Bir oyna bakalım. Biz annenle dikiş nakış işlerine başladık. Bundan sonra yorgan dikeceğiz. Satarız sana bir yorgan. Alır mısın?
Kaç T L?
beş yüz T L. Ee, olacak o canım. Al.
Baba, kitaplarım ne zaman gelecek?
Hayır. Kızım kargoya vermişler. Bugün yarın gelir.
Yarın mı gelir?
Yarın büyük ihtimal gelmezse cuma günü gelir yarın.
Yes.
Kaç kitabı da?
on bir.
on bir kitabı iyi. Yok.
Baba bir tek Berat'la biz almışız kitapları.
Ya kızım biz bu güzel zona sipariş verdik yavrum. Kolay mı internetten?
Berat'la biz, bir tek Berat'la biz almışız kitapları.
Kullanan var interneti kullanmıyor. İyi yavrum.
Ve Resul daha bile bakmamış.
İyi sen de ah
Damla da Sude de.
şey yaparsınız işte, beraber hem okursunuz hem paylaşırsınız yani kitapları.
Şöyle herkes okuyacak, tamam mı, bir tane kitabı okudun ya. Herkes okuduktan sonra öğretmen onun özetini çıkartacak yani. Kitabı sevdim mi, sevmedim mi?
Hmm, ne anlatıyor, neler var kitapta.
Hı hı.
Kitaplar bayağı güzel gözüküyordu.
Bak hadi iç kabı güzeldi ama içine bakalım. Mesela ben güzelim, yakışıklıyım ama. <laughs>
Ne alaka o kitaplı senin?
Ha, değil mi kızım? Kitapla şimdi ne iş alakalı değil mi? İşte diyorum ya yani kabına bakıyorum.
Evet.
Mesela hani güzel sanıyor.
İçi seni yakar, dışı beni yakar.
Ha içi seni yakar, dışı beni yakar kızım. Onu demek istiyorum yavrum.
Baba.
Ha babasını.
Hani Robin Hood var ya, yetmiş iki sayfaymış. Benim kitabım Load e, yüz on altı sayfa.
İyi kızım okursun. Hem onları okursun hem diğer, diğer kitaplar var ya. Onu da okun yavrum.
Öğretmen artık onu onları okutturacak. O kitapları bitirince ne yapacağız acaba?
Onlar bitince bir daha alırız.
Tekrar ederiz ya da.
Adı Taşköprü kütüphane var. Mesela kütüphaneye gideceksin, kayıt olacaksın oraya. Oradan haftalık kitap veriyorlar. Oradan kitap alacaksın. Oradan okuyacaksın. Mesela ben öyle yapardım. Bilgisayar kursuna giderken orada kitap alırdım ben.
Benim yerimde yani şöyle empati kurmak
Haftalık okur verirdim.
Sizin okulda kütüphane var mıydı Erkan?
istiyorsun.
Bizim okulda mı? Bilmiyorum kadın.
Bizim okul,
Geçmişe dönmem lazım. Şimdi şu an dönemiyorum. Pek hatırlayamıyorum.
bizim yok kütüphanemiz ama kitaplarımız var.
Bizim var.
Kitaplar var öyle.
Bizim okulda vardı.
Vardı ama kitap rafları vardı ama kütüphanemiz yoktu. Kütüphanemiz yoktu. Yok. Bizim okulda yoktu.
Bizim var okulda.
Baba kitap kitaplar var. Yeni gelen kitaplar var. Onları okuruz belki de.
İnşallah. Bizim okulda o zamanlar neler vardı? <laughs> Öğrenci vardı.
Bakşı.
<laughs> Öğretmen vardı.
Bakşı.
Bir de okul vardı.
Başka? Okul baş.
Da, kitap da var işte, başka ne olacak?
Okul başkanı.
Bol bol kafa varmış.
Ha yok. İyiydik ya okulda ya. Bizim kalabaydı.
Baba.
Benim zamanımda elli kişi falan vardı.
Baba.
altmış kişi vardı.
Baba. Ben Eymen'in yanına
O zamanlar öyleydi yavrum okul. Hemen ne iş görüyor bak Eymen'e.
gideceğim.
İki köşesi kaldı değil mi?
O günde de güzeldi be Güler. Ee, okul zamanı değil mi kadın? Her şeyin güzel zamanıydı.
Ne öğretmenim ne oyunlar öğretiyordu.
Dert yok, tasa yok.
Kurt baba, kurt baba ne yapıyorsun?
Aç değilsin, tok değilsin. Eve gelirsin, bir dilim ekmeğe yağ çalarsın eşiği. Yersin yine inersin köyün içine. Akşam ezanına kadar oyunu köyün içinde uşaklarla. Kaçakçılık oynardık, saklambaç oynardık, ip atlamacı. Ondan sonra ne sonra gazoz kapağı, misket. Ondan sonra bir de neydi topu, neydi onun adı? Met, met oynardık, met. Met'i çok oynardık biz hayvan giderken biraz. Sen Met'i biliyor musun?
Biliyor. Hiç hiç.
Ha ha.
O ona atıyordu, o ona atıyordu.
Ha sopayı. Ondan bir oynardık bir köyün içinde kız. Caminin minaresine gider uşağı bir vurunca.
Ne gerek bu kadar vurma?
Ya işte sopalarımızı iyi yapardık. Kiran sopasını yapardık. Kiran sopası sağlam oldu güler.
Arkadaşlar Güler üç tarafını bitirdi. Sadece bir tarafı kaldı. Ara ara alıyorum ben şöyle.
Baba.
Güler'i sıkmadan.
Baba senin için yemeği koydum.
Ben yemiyorum oğlum şimdi. Sen ye.
Hayır sen ye.
Yok şu an yemiyorum. Karnım iyi.
Hı.
Annen diksin de. Şöyle hazırlarız bir şeyler yarım. Kahvaltılık. Öğlen makarna yedik arkadaşlar. Sen yiyor hemen karnın açsa.
Ay.
Ha oradan şey dolaptan ketçapını al mayonezini. Ye koy yavrum. Evet şöyle kenarları bu tarafları gösterelim şöyle. Evet az kaldı. Bir de bunu çarşafa soktum mu? Çarşaf var mı şu an, temiz mi?
Var var.
Ya mı?
Var kuru var. Çeşitli takım gari ne edelim. Öteki yaş.
E oldu kadar ya. Bunlar sizin orada var mıydı? Bizim burada eskiden dikiş nakış kursu vardı. Sizin orada açtılar mı?
Açtılar da kapattılar yine de.
Evet.
Bizim rahmetli Alemi vardı. Muhtarcı Ali Çalışkan. O açtıydı bizim köyde odasında o zaman, ben çocukluğumda hatırlıyorum da. O zaman bizim köydeki bayanlar hepsi, çoğu genç kızlar falan hep böyle gittilerdi şeye.
Evet. Daha onu öğrenmedik.
Kursa.
Yok.
Belge aldılardı o zaman.
Yok.
Açılışını hatırlıyorum ben ya.
Şimdi dayı. Kıda şimdi.
Mezuniyet törenini hatırlıyorum ben. Küçüktük o zaman daha biz.
Evet.
Dikiş makinesi de varmıştı.
Ha. Ya dikiş mata vardı tabii.
Tam daha tarif öğrendim.
Durumu iyi olan da o singerle vardı ya. Ondan alıyordur yani. Eski makineler onu vardı.
Tengeli de iyi de mi? Bak Kezban yengemin duruyor da.
Hmm.
Bazen ben, ben ama benden çok
Tarih,
Kezban yengemin dikiş makinesi duruyor da.
kopyacı.
tarih eser ya onlardı.
Bitti.
Azaldı azaldı. Makine ne yaptı?
Çok kopyacı Mustafa.
Bunların çarşaflarını attım.
Ben e, eleye
Yastıktan yıkayamadım ya.
Ha.
bastım, o da eleye. Ben A'ya bastım, o da
Yastıkları yıkattım.
İyi.
A'ya.
Yastıkları soktum içine yıkadım.
Şey belki sabaha doğru yağmur gösterdi. Yastıkları sobanın yanına koyalım da.
Onları alırım ben şimdi.
Sobanın yanında şey der. Yavaş yavaş.
Zaten ikisini koyuvereceksin, ikisini saklayacaksın.
Evet evet. Birer yastık yeter boynuna ya. İki yastık koyuyor ya. Lan ben bulamıyorum iki yastığı. Bizim uşakla maşallah iki yastığı ne yeter? Bir yastık neye yetmiyor? Değil mi?
Ben tutacağım.
Ne dikiş kursuna gittik ne nakış.
Peki.
Anamdan görerdim.
İşte ben de öyle. Ben dikerim bak. Kendi söküğümü dikerim yavaş yavaş. Bir eğri bir düz. <laughs> Ben
Kim ben mi? Ben de eğri diktim.
çorap, eskiden çok çorap yamardım ahkuler. Çoraplarım delinirdi. Çorapları şey yapardık. Dikerdik. Delinirdi. Nerede çorap alabiliyorum? Ya yamalık koyduk anam çoraplara. Dikerdi. Ben de ondan alıştım baka baka. Ha şimdi dikebilir misin desen? Ya bir yan bir düz gideriz yani. Oldu kadar. İyi eline sağlık. Boş ver. Oldu kadın. Zaten çarşafın içinde kalacak. Görünmüyor. Hı. Hı. Epey düzlendi. Baksana yeter. Yüzü temiz oldum yeter. Eymen mis gibi de çarşaf tertemiz. Babacığım mis gibi yatar uyur. Yeni yatak da alamadım Eymen'in Elif arkadaşlar. Eymen'in yatağı kaçtı da on beş on altı senelik yataktı. Elif'in de yatağı vardı. Ama da güzel sünger alamadım. Sünger yatak kalitelisinden. Bambu mu gınegı?
Bambi.
Bambu mu? Öyle bir şey. Pamuk süngeri güzel yani. Elif de burada yatıyor. Onu buraya koyuyoruz. Ne yapalım? Oda sıkıntısı olduğu için arkadaşlar çocuklar burada kalıyor. Bakalım hayırlısı ileride büyüyünce de bir şeyler yaparız. Bu yorgan Eymen. Yorgan nedir Eymen?
Kendimizi uçak, uçak tutan bir şey.
Yorganı,
Evet.
yorganı katladın mı?
Bak bu ne?
O da denizaltı yavrum.
Ben su içeceğim. Ee, e, limonlu su yapacağım. Çünkü hışkırık tuttu.
Hık mı tutuyor yavrum? Evet, sona geldik. Hı.
Geldik mi sana?
Hı. Evet, en baba da hasta. O da arkadaşlar grip oldu.
Hışkırığım geçti bunu içince.
İyi oğlum. Limonlu mu içtin?
Evet.
Afiyet olsun.
Ama çok güzel tadı.
Afiyet olsun. Hıçkırık tuttu mu limonlu su içeceksin Eymen.
Çünkü e, hışkırığını bir dakikada çözüyor.
Evet, geçiriyor değil mi oğlum?
Az da içersen çok koyacaksın, az da içersen bir dakikada e, bir e, hışkırığını alıyor değil mi?
Hmm. Geçen bir takipçimiz demişti. Hıçkırık tutunca da limonlu su iç dedi. Hıçkırığın geçerdi değil mi? Geçti mi şu an seninki?
Evet. Geçti.
Hı.
Demdemeli. He he.
<laughs> Eymen onun ipini dağıtma yavrum.
Tamam. Ben burada yatacağım.
İğne de bak dikkat.
Yastığımı götüreyim.
Yatma bunu sen. Şu an annen çarşaf takacak onda oğlum. Çarşaf takacak oğlum, çarşaf.
Bak bir adam mısır da patladı varmazsa oldu mu?
Ama
Hı. Ne diyorsun?
iyi geceler.
Lan sırtın acır. Sert yer orası ayarım.
<laughs> Yattım işte.
Hmm.
<laughs> Çok güzel.
Oh anam. Tamam işte.
Baba bana bunu istersiniz.
Ne?
Bana bana bunu isterseniz çok güzel.
Tamam bu senin yorganın oğlum.
Ne?
Tabii. Anne o.
Anne versene bana.
Anne şey etmiş. Yüzü eskimiş. Onu e, şey yaptı. Söktü. Yenisini taktı sana oğlum.
Biraz da çok sertmiş ha.
Hı. Tamam mı? Tamam buraları.
Tamam da öyle edemedim. Bitti galiba, bitti.
Hı. Dağıtma bak orayı düzelt orayı. Yastıkları düzelt yani dağıtma. Evet.
Aha bu oldu işte.
Anne eline sağlık. Çarşaf nerede?
İyi geceler.
İyi geceler tatlı rüyalar. Uyu bakalım çavuş. <laughs> Oh, kuzu düşerdi.
<laughs> Çok güzel.
Ha, şey yana güneş de al. Ataş gibi yatın.
<laughs> Nasıl zemin bula?
Ha?
Zemin bula.
Sert tabi oğlum orası altın şey tahta. Parke.
Parke.
Üşürsün tabi.
Normalde bunun altı parke değildi.
Tahta vardı. Altında strafor var.
Baba normalde bunun altına tahta vardı da bir tane daha örtü e, kullanıyordu.
Hı.
A alt gözükmesin diye.
Hmm, evet. Aynen.
Büyük örtüler kullanıyordu.
Hmm.
Dur dur dur. Olmuş mu? Oo Erkan. Vallahi çok güzel oldu.
Bir yer bir.
Bana selin.
Bak ne bolluk var ne darlık var iyi.
Anne bana bunu selebilir misin?
Ona geçecek oğlum çarşafa.
Bana sor.
Tamam isteyin oğlum.
Gel. Nasıl geçecek?
Hmm, güzelmiş bak o da. Bak şimdi anneye izle. Nasıl geçiriyor. Ben de ben kollarımı yukarı kaldırdım şantiyede. Uçlarından kollarımı geçirdim buraya iki yanından. Alttan kapardım.
Hadi sen şu ana geçir hemen.
Bak. Hadi hemen sen de oradan geçir oğlum. Evet. Dur. O, hayır hayır. İçine içine. Bu taraftan yarın bu taraftan. Hemen. Bu taraftan ya bu taraftan.
Ne?
Bak annem gibi bak. Ha içine geçireceksin ya bak annem ha. Dur acele etme dur annen şey yapsın bir kere.
Ama ben bilmiyorum.
Kaç.
Anneme bakayım.
Sen dur. Bak annen geçirdi bak dur. Şu ucuna basayım ben şöyle çıkmasın. Ayağımla şöyle şuradan. Hah. Gördün mü?
Ha, bilmiyorum.
Hah. Hah. Gördün mü?
Buradan oradan düşme, tutmayacak mıyız?
Bak şimdi bu ucundan tutacak anne. Sen de asılacaksın tamam mı?
Hı hı.
Bak. Dur biraz. Kaç bu tarafa, kaç üstünden. Üstünden kaç bir dakika yavrum. Hah. Hadi hemen. Şimdi asıl çarşafı. Çarşafı asıl aşağı oğlum. Çarşafı asıl, çarşafı.
Nereye?
Şu çarşafı asıl.
Anam bilemiyor ya.
Aha.
Hah.
Bunu mu?
Ha orası onu. Hı. Yavaş.
Dur kaç oradan.
Kaç kaç.
Kaç dur yavrum dur. Dur.
Kaç kaç kaç.
Bak iş, onu içine koyacağım öyle işte değil mi?
Yumurta.
Kenarlarını tuttun mu şimdi tamam.
Sen şantiyede nasıl yapıyordun?
Salladım. Ben de ters çeviriyordum şeyi, çarşafı. Sallandırıyordum içinden ağrı. Kollarımla çeviriyordum.
Ha, öyle mi oluyordu?
Bana kol uzun ya. Bir metre bir kolum.
Ha. Benim kolum iki metre.
Senin kolun da uzun olacak büyüyünce maşallah.
Benim kolum altı metre. Yok, benim kolum beş yüz beş metre.
Heh.
Baba, benim kolum beş yüz beş metre.
Evet. Aha. Oldu mu lan? Heh.
Şimdi yatabilirim.
Dur annen fermuarını da çeksin. Ha, şimdi düzelsin.
Şimdi altında da ültü ol.
Dur. Şimdi düzelecek dur. Kıvrık yerlerini düzelecek bak şimdi. Evet bu tarafa doğru dönelim. Ha, gördün mü? Oh oh. Mis gibi oldu bak. Hah.
Üstüne de böyle ültü.
Bak bu yorgana pek, pek güzel oldu lan maşallah. Hah, diyecek.
Üstüne de ültü götürüyor.
Aa. Ah.
Çok güzel oldu.
otuz sene benim üstümde yattı bu. otuz sene benim üstümde yattı bu hemen.
Yes, ültü götürdü.
<laughs>
Baba ültü getirebilir misin?
Tamam oğlum şu an tamam.
Üstünde yatıyor.
Yok yok düşerse kalk. Anne topar mı? Biraz da maça bakacağız bak. Mısır patladı bence. Hadi oğlum.
Şuraya koyacağım.
Ha. Anne şu katlasın şu olsun. Katla kadar şuraya koy be.
Ben de katlayacağım. Osuruyor zor zor.
Hah güzel oldu oğlum.
Güzel oldu.
Abi ağır yorgan, ağır yorgan. Yenşek yorgan değil. Elyaf değil bu. Koyun yünü. Hani bazıları diyebilir. Arkamı yenşek değil arkadaş, ağır bu ola. Altında kımıldayamazsın bunu. Ama adamı hataş gibi tutar yani. Ha. Hı. Hadi ya bakalım. Nereye koyayım? Şuraya koy ver.
Şuraya koyuyorum.
Oraya koy.
Çakma. Hı.
Oraya koy ver. Yukarı kaldırmaya gerek yok. Biraz da nasıl olsa yatağını yapacaksın. Ha. Tamam. Oldu.
Öteki kurusun da bu dar gibi geliyor bu çarşaf.
Değiştirirsin sonra. Biraz şey gibi hafif dar.
Dar gibi dar.
Hmm, neyse oldu kadar. Yeter. Eline